Hayır, yavaş yavaş yeriz, onu demiyorum. İnsanlar ne yapsın? Nasıl alsın böyle gidip meyve? Bu kadar alamaz ki.
Olamaz. Ama yine kadar da kalabalık.
Alamıyor da. Değil vallahi.
Hadi.
Araba bolluğu var ama bir kalabalık o şeyin orada e, plaj var ya. Plajın arabaları parkı şey boştu. yüz yirmi lira barbunya.
Pazar. <laughs> Yürü.
Ayıp.
Ayıp ya. Doğru.
Ne? Ya domates. elli lira. Neyse buldum ben otuza. Bizim yandaki kadında.
Öyle Aytun öyle.
Aa, artık ne oluyor? Hayır kızım, yalama. Ben seni götürüyorum. Birazcık oyna şeylerle.
Ablam da.
Abla, ablasıyla Chanel'le oynasın.
Şanel'e diyeceğim.
Akşam da biraz üçünü birden gezdireyim. Bir de ben onları anne bugün bir yıkayayım. Şöyle şakır şakır. Ha?
Angel.
Bak tüylerine bak.
Bak şuna bak.
Uzadı benim kızımın tüyleri.
Kara gözlü.
Bak şimdi gülecek. Gül bana bakayım. Gül biraz da. Gül biraz da. Gül bir.
Kafaya bak.
Bak bak bak. Ali. Gül o.
Çok akıllıdır kız.
Öyle.
Çok akıllıdır.
Güzel kızım benim.
Çok akıllı.